Eserleri 57 dile çevrilen, ismi BBC, dünyamızı şekillendiren 100 romancı gibi uluslararası seçkilere dahil edilen yazar Elif Şafak hakkında açılan intihal davası sonuçlandı. Şafak'ın Bit Palas isimli 5. kitabında İclal Mine Kırıkkanat'ın Sinek Sarayı kitabından intihal olduğu gerekçesiyle yazarla yayın evinin maddi ve manevi tazminat ödemesine hükmedildi. Mahkemenin gerekçeli kararında Şafak'ın 2001'de ilk basımı yapılan Bit Palas kitap isminde dahi ilk basımı 1990'da yapılan Sinek Sarayı ile benzerliğinin olması, kitaptaki kurgulama, karakterler, mekan ve zaman birliği, olay örgüsüne bakıldığında esinlenmenin çok ötesinde Mine Kırıkkanat'ın Sinek Sarayı isimli kitabının adından ve içeriğinden fazlasıyla yararlandığı ve bu yararlanmanın intihal düzeyinde olduğu ifadesi yer aldı. Mine Kırıkkanat, karar üzerine sosyal medya hesabından teşekkür mesajı yayınladı. 49 baskı yapan kitabın yayıncısı Doğan Kitap, tartışmalı bilirkişi raporuna dayanarak ilk mahkemenin verdiği hukuk dışı kararı tamamıyla reddediyoruz diyerek %5 intihal raporu ve tazminat kararına itiraz edeceklerini açıkladı. İclal Mine Kırıkkanat tarafından açılan davada Bit Palas isimli romanın 60. sayfadan öteye kurgusu, kurgu mekanı, bazı karakterleri ve yazım üslubunun 1990 basım tarihli Sinek Sarayı isimli kitaptan intihal olduğu iddia edilmişti. Elif Şafak iki eser arasında esinlenme iddiasının dahi ileri sürülmesinin gerek edebiyat gerekse hukuk açısından mümkün olmadığını ifade ederek davanın reddini istemişti. Bilirkişi Kurulu iki kitap arasında semt, sokak, kent, İstanbul, Fransa, ünlü kişiler, azınlıklar, kapıcı, travesti, çevre, miras gibi kelimelerin benzer olduğunu vurgulayarak %5 oranında benzerlik raporu düzenlemişti. Bit Palas mezarlıklar üzerine kurulması ve etrafındaki çöplerden dolayı yaşanmaz hale gelen Bonbon Palas adlı bir apartmanın hikayesini konu alırken, Sinek Sarayı'nda Cihangir Bülbül Sokağı çıkmazında yaşayan ve gidecek başka yerleri olmayan apartman sakinlerinin öyküsü işleniyor.